Evet, hoş geldiniz beyler. NBA sezonumuz başlıyor. 22'si Salı günü ilk maçlar oynanacak. Biz de ayın 20'sinde Pazar günü, her pazar olduğu gibi, her sene bu dönemlerinde olduğu gibi fantezi liglerimizin draftını gerçekleştireceğiz. İki ligimiz var, Keeper'la Lagaliga. Keeper'ın draft kurasını çekmiştik sezon biter bitmez. Şimdi de bu kayıtta Lagaliga'nın draft kurasını çekeceğiz. Geçtiğimiz sezon ki sıralamaya göre Ceyhun şampiyon olmuştu. Baysal ikinci, ben üçüncü, Nuri de dördüncü şekilde bitirmiştik ligimizi. Şimdi de draft kurasını hep birlikte çekeceğiz. Gene her zaman olduğu gibi muhteşem sürpriz yumurta toplarımın içine hepimizin ismini yerleştirdim. Sondan başlayarak 14. sıradan başlayarak kurayı çekeceğim. Herkese bol şans diliyorum. Grup açıklamasına da, yani gruba da yazacağım. 20'si pazar günü yapacağımız draftın saatini ortaklaşa bir şey belirleyelim ki herkes drafta katılım olsun. Draft biliyorsunuz belki de NBA yani fantezi sezonundan daha bile yani sezonun en heyecanlı bölümü. O yüzden ben bir yarım tık sanki sezonun kendisinden daha heyecanlı buluyorum. Bakalım bu sezon nasıl geçecek. Gruba da yazacağım belli başlı ligin şeyleri, hatırlatmalarını yapacağım. Bazı açıklamalarını, birkaç değişiklik falan da yapabiliriz. Onları da oylamaya sunar. Hep beraber değerlendiririz. Aldım kasemi elime. 14. sırayı çekerek başlıyorum. Sırayla yerleştireceğim. Siz de ekranda görürsünüz. Tekrar göstereyim. Kasenin içindeki toplarımı karıştırarak 14. sıradan başlayıp çekiyorum. Şansımız bol olsun. Haydi bismillah deyip 14. sıradan ilk topu aldım. Başlıyorum. Bakalım kim çıkacak. New York Avas, Ufuk. Hemen yerleştirelim. Son sıradan o çekecek. Ufuk geçen sene aktif dinlenme yapıyordu. Bu sene katılımı olacak diye umuyorum liglerimize. 13. sıradan devam ediyorum. Snake draft yapıyoruz. Nedir Snake draft? İlk turu sonda bitiren, yani şu an Ufuk ikinci turun başında seçiyor. Öyle Snake sisteminde gidiyor. Keeper ligimiz de Snake değil, o normal sıralama üzerinden gidiyor.
13. sıra için topumu çektim. 13. sırada seçecek olan takım Genç Osman Hakan. Onu da yerleştirelim sıramıza. Geçtiğimiz sezon 12. sırada bitirmiş. Kötü bir sezon geçirdi. Bu sezon toparlar umarım. Geldik 12'ye. 12. sırada seçecek takımımızı da aldım elime. Ve geçtiğimiz sezonun şampiyonu Ceyhun. Ceyhun da 12. sıradan seçmiş olacak. Devam ediyorum. Ceyhun'u da tebrik ederim bu arada yine. Tekrardan söylemiş olayım. Kazandığı şampiyonluktan ötürü. <clears throat> 11. sıra. 11. sırada seçecek takım Nuri. Crybabies. Nuri'cim de başarılı bir sezon geçirmişti geçen sene. 4. olmuştu. İyi bir takım kurarak. 10. sırayı seçtim. Bakalım buradan kim çıkacak? Uğur. Atalanta Hawks. 10. sıradan draft edecek. 9. sıra Mert. New York'tan katılan arkadaşımız. Geçen sene o da iyi bir çekişmeli bir kadro kurmuştu. 6. bitirmiş ligi. Bu sene yukarıları umuyordur diye umuyorum. 8. sıramızı da kim seçeceğini çektikten sonra yarılamış olacağız. 8. sırada da geçen sene lige katılan Berke kötü bir sezon geçirmişti. Çok sakat var bizde. Bakalım bu sene de çok sakat olacak mı? Draft'ı umarım ona göre yapar. Takım ismini de bakalım değiştirecek mi? 7. sıraya geldik. Draft'ı yarıladık. Kurayı.
7. sırada bakalım kim var? Memo. Memo Man. Bu sene 7. sırada draft edecek. O da 5. bitirmiş geçtiğimiz sezonu. Başarılı draftlarıyla ünlü bir arkadaşımız. 6. sıra. Bakalım 6. sırada kim var? Viski. Alican. Alican da 7. bitirmişti sezonu. Ve kaldı ilk 5. Baysal, ben, Aren, Serhat ve Mehmet. İlk 5 sırada dizilecek. Bakalım 5. sırada kim olacak? 5. sıra Mehmet. Bogdan bir takım. Benim çıkmam lazım. İnşallah şimdi çıkarım. Yoksa şaibe maibe dersiniz. Bakın burada 4 top kaldı. Gördüğünüz üzere. Rastgele çekiyorum. 4. sırada Serhat. İyi bir yerden çekiyor. Serhat da geçtiğimiz sezonu iyi tamamlayamadı. Bu sezon iyi bir yerden kuraya çekecek. Bakalım. Son 3. Aren, Baysal ve ben kaldık. İlk 3 böyle oluşacak. 3. sırayı çekiyorum. 3. sırada ben çıktım. Holy Canali. İyi, en azından şaibe demezsiniz. Birinci sırayı almadım. Kaldı 2 top. İkinci sırayı çekiyorum. Ya Baysal ya Aren. Lottery'yi kazanmış olacak. İkinci sırada Baysal. İyi yerden draft ediyor. Geçtiğimiz sezonun finalisti. Finalde Ceyhun'a kaybetti. Ama başarılı bir sezon geçirmişti. Ve son topu da Arenciğim bu sene birinci sıradan draft edecek. Açalım. Gösterelim.
Marmara Kazım adıyla, takım adıyla yarışacak. Her sene takım ismini değiştiren GM'imiz Aren. Evet, draft sırası bu şekilde oluştu. Herkese bol şans diliyorum. Gruptan konuşuruz. İtirazınız, sorularınız sırf bununla ilgili değil, liglerle ilgili de birkaç açıklama yapacağım. Orada tartışırız. Hepinize bol şans beyler. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.